Haliliye Belediyesi personeli iftar programında bir araya geldi. Programa Belediye Başkanı Mehmet Canpolat ve eşi Fethiye Canpolat, belediye başkan yardımcılarıyla birim müdürleri ve çok sayıda personel katıldı. Tasavvuf dinletisinde gerçekleşen iftar programında konuşma yapan Başkan Mehmet Canpolat şu ifadeleri kullandı.
Beş yıl boyunca hep birlikte el ele Haliliye'mize, Haliliye ilçemize karış karış her tarafa hizmet ettik. Ve bu hizmetin mutluluğunu yaşıyoruz. Diyor ya, hani tarlada izi olanın harmanda yüzü olur. Elhamdülillah bugüne kadarki emekler, bugüne kadarki hizmetler hep sizlerle oldu. Hep beraber oldu. Ben emeklerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Bu emeklerdir ki şu anda hangi sokağa, hangi caddeye, hangi mahalleye, kırsal merkez fark etmeksizin gitsek Haliliye Belediye'mizin hizmetleriyle karşılaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki bir beş yıllık sürece hep birlikte adım atacağız. otuz bir Mart'ta da hep beraber sizlerle yeniden Haliliye'mizin inşası ve imarı için el birliğiyle hareket edeceğiz.
Başkan Canpolat'ın konuşmasının ardından okunan ezanla birlikte iftar yapıldı. Program toplu fotoğraf çekilmesiyle sona erdi.